Şu anda Osmaniyeli'nin e, Kırmıtlı beldesindeyiz. Öğlen saatlerinde Kırmıtlı beldesinde e, kanala düşen dört çocuk vardı. Bu dört çocuktan ikisi kurtarıldı. İki tanesi de maalesef kanal içerisinde boğularak kaybolmuştu. üç saatlik haber nöbetimiz de devam ediyor. Şu an beş kilometre boyunca e, biz de Adana'dan gelen dalgıç polislere eşlik ettik. Kanalda arama çalışmaları sürüyor. Maalesef şu ana kadar E, suda kaybolan çocuklardan herhangi bir ize rastlanmadı. E, su seviyesi de düşürüldü. Gördüğünüz gibi şu an canlı yayında sizlere aktarıyoruz. Dalgıç polisler kanal içerisinde arama yapıyor. Biraz detay verecek olursak, kanalda kaybolan çocuklar Şanlıurfa ilinden Osmaniye tarım işçisi olarak gelmiş aileleri. dokuz yaşında bir çocuk önce suya düşüyor. Daha sonra diğer on iki, on üç ve on beş yaşındaki diğer çocuklar da onu kurtarmak için suya atlıyorlar. Çocukların kanal içerisinde çırpınışını gören bir vatandaş iki çocuğu sudan kurtarıyor ama maalesef diğer iki çocuk akıntıya kapılarak suyun içerisinde kayboluyor. Kaybolan iki çocuğun da kardeş olduğu belirtildi. Bilgileri tam teyit edememekle birlikte. Biri on beş yaşında, diğeri dokuz yaşında. Şu an Kırmıtlı'dan Değirmen Ocağı istikametine doğru canlı yayında da gördüğünüz gibi dalgıç polisler kanal içerisinde arama yapıyorlar. Kanalda da su bir hayli azaldı. Yukarıdan suyu kestiler. Kaybolan çocuklara ulaşılmaya çalışılıyor. Ee, yayınımızı yeni açanlar için tekrar edelim. Bugün öğlen saatlerinde Osmaniye'ye bağlı Kırmıtlı beldesinde dört çocuk sulama kanalına düşmüştü. Çocuklardan ikisi yaralı olarak kurtarıldı. Onlar şu an Osmaniye Devlet Hastanesi'ndeler. Diğer iki çocuk maalesef akıntıya kaybolarak, kapıla, kapılarak kanal içerisinde kayboldular. Şu an dalgıç polisler kanalda kaybolan çocukların cenazelerine ulaşmaya çalışıyorlar. Kırmıtlı'dan yaklaşık dört kilometre ve beş kilometre uzaklıktayız. Değirmen Ocağı köy civarındayız şu anda. Yani çocuklar kanal içerisinden dört beş kilometre boyunca bu istikamette akıntıya kapılarak geldiği değerlendiriliyor.
Yayınımız zaman zaman sürecek. Çocukların cenazeleri çıkarıldığı an yine canlı yayında sizlere aktaracağız.